Şimdi de mükemmelliyetçilikten bahsedelim istiyorum. Nedir mükemmelliyetçilik?
Mükemmellik tanımlaması yerine başarısızlık korkusu demeyi tercih ediyorum. Genel bir başarıya ve mükemmelliğe ulaşma çabası, dipsiz bir kuyuya taş atmak ya da kuyudan bir taşı çıkarmaya çalışmak demektir. Ki bu da her durumda biraz boğulmayı göze almak demektir.
Bu durumda neler hissediyor oluruz? Nasıl davranıyor oluruz?
Başarılı olmak için çılgınca çaba harcarsanız, başarısız olmaktan kaygı duyar, şansınızı denemekten korkar, hata yaptığınız için kendinize işkence eder ve girişmek istediğiniz maceracı projelerinizden kaçınırsınız. İnsan olarak değerinizin ve özelliklerinizin diğer insanlardan ne kadar iyi olduğunu düşünürseniz, kendinizi her zaman değersiz ve güvensiz hissedersiniz.